Kırklareli merkezde Tevfik Bey'in arpa tarlasındayız arkadaşlar. Bu tarlada taban gübresi kullanılmadan sadece MARMARASOL bakteriyel sıvı gübrenin kaplaması yapıldı. Daha üst sıkımı yapılmadı, yani hiç tarlaya girilmedi. Ee, bir video çekmek istedik. Çiftçimiz burada ziyarete geldik. Tarlanın durumu bu şekilde arkadaşlar. Kumsal yapıda sahip, kumsal bir yapıya sahip toprak gördüğünüz gibi böyle. Arpalarımız da bu şekilde. Çıkışları gayet güzel. Şöyle bakın. Saplar da anlaşılacağı gibi önceden ayçiçek yeriymiş. Ee, bu sene de arpaya ekmiş. Burası yeşile biçilecek arkadaşlar. Toplamda dört uygulama düşünüyoruz. Ee, tohum kaplamayla beraber. Tohumumuz Seymen. İki sıralı. Şöyle baya böyle taşlı maşlı bakın yani. Toprakta çok mükemmel değil. Hemen bir tane kök sökelim. Şu anda tohum kaplama durumundayken e, durumu nedir bir görelim arkadaşlar. Tohum kaplamanın faydasını size göstermek için bunu yapıyorum. Yani kökünü tam çıkarmaya çalışıyorum şu anda. Evet. Tam çıkarmaya çalışmaya çalışıyorum. Evet. Biraz da koptu gene. Bakın arkadaşlar şöyle şuradan koparmadan göstereyim de daha ne kadar aşağı indiğini görün. Evet. Arpamız bu şekilde. Ee, burası on dokuz Kasım'da ekilmiş. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Netleştirmeye çalışıyorum. Evet. Burada dikkat etmeniz gereken husus arkadaşlar e, şu kısım. Yani saçaklanmayı sağlayabilmiş mi? E, şurasında herhangi bir e, kahverengilik var mı? E, vesaire. Veya şu bölgede bir sıkıntı var mı? Gördüğünüz gibi arpamız gayet sağlıklı. Hava da yağmurlu olduğu için üst sıkımını daha yapamadık. E, bu birkaç gün içerisinde eğer tarla suyunu çekerse e, buraya da üst sıkımını yapıp daha sonra kardeşleme evresine kadar beklemeyi düşünüyoruz. Yine gelişmelere göre e, bu tarlanın videosunu çekmeye devam edeceğiz. E, yeri de zaten gayet kolay bir yer. Kırklareli merkezde.
Burada birkaç parsel daha e, bu müşterimizin yerleri. Onlar da aynı şekilde bu durumdalar arkadaşlar. Evet, istediğimiz görüntü bu. Şu köklenme arkadaşlar. Yani biz bunu iyi sağlayabilirsek biliyorsunuz kardeşlemeyi bitki daha iyi yapmış oluyor. Ondan dolayı amacımız tohum kaplamada e, taban gübresinin yerini aratmadan bu sıkımı yapmak ve güzel sağlıklı bir sonuca ulaşmak. Yine dediğim gibi gelişmelere göre e, bir video çekip yayınlarız arkadaşlar. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı günler.